Bir şey demiyorum sana. Beni izlediğini biliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi aracın sahibi de burada. Bizim komik bulduğumuz bir durumla karşılaştık. Şimdi abi diyor ki ekspertize götürmüş bu arabayı. Demiş ki arabanın önden kazası var. Airbaglerini kontrol ettir. Servise baktır. Biz airbag kontrolü yapmıyoruz demiş. Şimdi gel abi. Torpidoda airbag var mı? Yok. Kemer var mı bu arabada? Yani kemerlerinde direnç yok. Koltuk airbag'i yok. Direksiyonu açsana kanka. Yani abiyi ikna etmek için söktük kanka her yerini. <laughs> Yani sevgili dostum, yani gerçekten bilgi eksikliğin varsa yani telefonda dünyalar var. Buradan öğrenebilirsin. Bizi buradan takip edebilirsin. Bu araçlarda airbag olmuyor zaten. Olan var. En fulllerinde, nadir olanlarda. Yeni kasalarında sadece direksiyon airbag'i olan var. Bilginiz olsun. Bu arabalarda airbag yok. Abi diyor ki bir sökün, bir bakın vesaire vesaire. Bak, bir şey demiyorum sana. Beni izlediğini biliyorum. Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak.